Samsun'da narkotik dedektör köpeği Tony bir araçta zulalanmış halde eroin ve metamfetamin buldu. Narkotik polisi uyuşturucu madde ticaretine yönelik düzenledikleri operasyonda takibe aldıkları bir araçta arama yaptı.
Gel buraya.
İlkadım ilçesinde durdurulan ve narkotik dedektör köpeği Tony ile yapılan aramada aracın gizli bölmelerine zulalanmış halde 700 gram metamfetamin ve 25 gram eroin ele geçirildi. Olayla ilgili 2 kişi gözaltına alındı.